Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Radgold Testing. Bakın şimdi size uçmayı öğreteceğim. Dur lan. Dur, size uçmayı öğretemiyorum. Lan ananın. Anan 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 anan. Anan power. Diriri diriri. İşte uçmayı öğrettim size. Böyle uçabilirsiniz veya böyle salak bir şekilde uçabilirsiniz. Havalı, hafız fly. İşte veya böyle salak gibi uçabilirsiniz. İşte nice. Bakın şimdi bu kız da kodumu anasını. Aa, bak öldü kız. Gördünüz mü? Kız öldü öldü. Aa. Televizyon kafayım ben. Hua. Hua. Geber. Geber. Abi ben bir kola içebilir miyim? Abi ben bir ko- ko- kola alacağım abi ya. Şu kola alayım ben bir tane. Yok ben kola sevmem ya. Lipton Ice Tea var mı? Aa, Lipton. Ulan benim Lipton'umu kim çaldı? Heh, Lipton Ice Tea. Lipton'u severim. Coca-Cola'yı sevmem. Çünkü ben asitli içecekler içmem. Oturalım biraz. Yanlış demişim. Oturmayalım biraz. Ben bir kuzenimi görmeye gideyim. Kuzenim. Kuzenim. Bakın arkadaşlar, benim benim kuzenim. Görüşürüz kuzen, ben gidiyorum. Kuzen bir çekilsen gideceğim. Dur kuzen, ben şöyle giderim. Görüşürüz kuzen. İşte böyle de uçabilirsiniz. Havalı Hafız Fly. Size şimdi bir insanın psikolojisi nasıl bozulur onu öğreteceğim. Mesela bir devin. Şimdi uçuyorsunuz. Uçamıyorsunuz kesinlikle, tamam mı? Siz uçamıyor. Ben de uçamıyorum. Bakın şimdi adamı çarpıyorsunuz böyle. Adamı bir tane vuruyorsunuz şimdi. Vuruyorsunuz. Sonra kaçıyorsunuz. Huy diye. Tabi adam sizi kovalarsa birden ge- geliyorsunuz üstünden hoppa yapıyorsunuz. Sonra gözden göze giriyorsunuz. C'ye basıp bilgisayardansanız. Hop, Michael Jackson taktiğiyle kaçıyorsunuz. Michael Jackson, Jackie Jackie Jackson taktiğiyle kaçıyorsunuz. Adam size vur, hala mı vurmaya çalışıyor? O zaman o zaman zıplıyorsunuz. Hua diye bağırıyorsunuz ve uçuyorsunuz. Hemen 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 hui yapıyorsunuz. Sonra adamın psikolojisi çok bozuluyor. Adam birden uçuyor ve kaçıyor.
İşte adamın psikolojisini bozmayı başardınız. Yay. Dance dance. Durun, ben Beyblade olacağım. Bu arada ben de kendimi büyütebiliyorum. Birazdan göstereceğim. Durun şimdi ama ilk Beyblade olmamız lazım. Beyblade, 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 Late, Beyblade, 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 Beyblade. Liptonlu Beyblade, Liptonlu Beyblade, Lipton içen bir Beyblade. Her neyse Beyblade. Wee! Bakın arkadaşlar, şu şöyle oynanıyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Bam! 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 Anan. Kim bana vurdu? Kız dur sen. Bak avatara giriyorsunuz. Bak menüye giriyorsunuz. Avatara giriyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Tabi Robux'unuz varsa Titan Mitan alırsınız. Ben Robux Robux'suz Efe'yim. Ah şimdi şimdi geliyorsunuz, bu kıza bir tane koyuyorsunuz. Kız iki yüz kilometre uzağa uçuyor gördüğünüz gibi. Sonra kıza geliyorsunuz, bir daha koyuyorsunuz, bir daha koyuyorsunuz, bir daha koyuyorsunuz. Koyuyorsunuz, kız, kız size bir koyuyor, ölüyorsunuz. Tabii tabii sonra kavga çıkıyor. Hua diye, hua diyorsunuz. Kıza bir koyma. Kız size bir koyuyor. Sonra siz de, siz de psikoloji bozan adam çiğ taktiğini kullanıp kaçabiliyorsunuz. Wee, hopefully, hafız fly. Hopefully, hafız fly. Hopefully, hafız can't fly diye kaçabiliyorsunuz. Şimdi bakın, boyunuzu bir yapıyorsunuz. Bir. Boyunuz zaten birden başlıyor. C'ye basıyorsunuz bilgisayar, bilgisayardansınız. E-Gravity'yi kapatıp Red Goal'a basıyorsunuz. Yok oluyorum abi diyorsunuz. Diye bağırıyorsunuz. Çünkü öleceksiniz birazdan. Ve öldünüz. Bakın orada bir tane daha adamın cesedi var. Artık bizim de cesedimiz burada. Hı hı. Nice nice. Hemen gitmem lazım buradan.
Havalı hafız fly. Dur lan. E, e, E'ye basarsanız anti gravity oluyor. Bakın anti gravity'yi açarsanız ve uçuşunu yapamıyorsanız, yani şunu durun göstereceğim. Şöyle geliyorsunuz, zıplıyorsunuz. Bakın Illuminati uçuşu bu. Bunu yapamıyorsanız geliyorsunuz suya. Çok yapmak istiyorsunuz. Geliyorsunuz suya. Böyle yapıyorsunuz. Ama E gravite, anti gravite açık olacak. Böyle uçabiliyorsunuz. Ha, bir tane deniz yatağına mı ihtiyacınız var? Arkadaşınızla beraber. Şimdi boyunuzu boyunuzu iki buçuk metre yapıyorsunuz. Şöyle yüz yazın, o olur zaten. Sonra arkadaşlar F'ye basıyorsunuz. Şuraya, şu Roblox Ematos'tan şöyle şöyle geliyorsunuz. Heh. Sonra durun. Durun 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 durun. Aha. Böyle yatıyorsunuz. Suya giriyorsunuz. Arkadaşınız da boyunu bir veya sıfır nokta beş yapıyor. İşte siz artık bir deniz yatağısınız. Tehlike modunda dırırı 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 dırırı. Tehlike modunda bu oluyor. Tehlikesiz modda bu oluyor. Her neyse gidelim. Lan ne oluyor? Oyunu bozduk. Ve arkadaşlar Memes'e gelip Mimis'e gelip tatara ta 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 ata ta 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 yapabiliyorsunuz. Bakın F'ye basıyorsunuz. Ata ta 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 ta. Ata ta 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 ta. Ve backflip'le de şunu da yapabilirsiniz. Durun lan. Ve burada. Ama anti gravity yine açık olacak. Böyle yapabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. İşte benim bir farem. What the fuck? Hihi. See you. Havalı hop fly. Veya balona binip adamları gıcık etmek istiyorsanız balonda yatıp, böyle değil. Balonda böyle yatıp balonun asla kalkmamasını sağlayabiliyorsunuz. Ama bunda sizin de düşme oranınız çok yüksek. Ve gidiyorsunuz. Ankara'ya gidiyorsun. Atatatatata. Yeber kız, yeber kız, sen bir yeber yeber kız. Aha kız düştü. İşte ben kazandım. Aha bu adam çok küçük. Sen küçüksün. Küçük. Küçük. Öl. Küçükleri ölüm. Havalı hafız fly.
Ne yapıyorsun aga? Hı. Kanka ne yapıyorsun? Neyse. Ben televizyon kafa. Yanımda farem lela. Yeah. Havalı hafız fla. Tatarata atata vatarata a. İşte uyuma saati geldi. Ve bu, bu videoda burada bitti. See you. Görüşürüz arkadaşlar. Her neyse, kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Görüşürüz.